Herkese günaydın. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Ee, bugün günlerden salı. Ee, inanın daha yeni videoyu açabiliyorum. Şöyle hazırlandım. Şöyle jean pantolonumu giydim. Üzerine şöyle bir de ceket alacağım. Çünkü hava buz gibi arkadaşlar. Bakın. Yani gerçekten hava o kadar kötü ki. Cumartesiden beri yağmur yağıyor. Ve hava buz. Kışlıkları bence boşuna geri koymuşuz. Hurçları muşları <laughs> indirmek lazım yani. Ben birkaç tane ceketimi çıkardım öyle. Şimdi Efe burada bir şeyler izliyor. Ses gelir muhtemelen. Birlikte makyajımı yapalım. Hızlandırılmış bir şekilde. Daha sonra görüşürüz sizinle.
Gel anne. Parmak boyalarıyla sen de bunları daha güzel yapacaksın. Hadi bakalım yapalım. Şunları çekelim. Ee, nereye dökeceğiz bunları biz?
Evet, tekrardan günaydın. Bakın yanımda kim var? Tubacı.
Günaydınlar.
<laughs> Yolda karşılaştık. Bu hava ne kadar soğumuş. Ben yine böyle içimde kısa kollu.
Evet, gerçekten hiçbir Mayıs'a giriyormuş gibi değil. Resmen soğuk. Ve bahar alerjim var.
Buz.
Hapşırdım hep.
<laughs> Metro.
Dikkat edin. <laughs> Yürüyüş yolumuz. Her sabah sporumuz burada.
Herkese günaydın arkadaşlar. O kadar bölük pörçük bir video oldu ki. Yani gerçekten hiçbir şey bir araya getiremedim. Ee, havadan dolayı mı artık neyden dolayı bilmiyorum. Hiçbir şey yapasım yoktu bu hafta ve geçen hafta. Hava yine bu, bugün bir tık daha iyi ve bugün cuma olmuş. Ve bugün cumanın vermiş olduğu mutluluk var yüzümde. <laughs> Yeni kalktım gördüğünüz gibi şöyle birazcık makyaj yaptım. Ee, işe gideceğim, şöyle hazırlandım ve giydiğimi göstereceğim size. Kargolarımı bekliyorum aslında, böyle bir biriksin. Ee, bugün hepsini toplu göstereceğim. Bugün teslim edilecek diye biliyorum ama genelde hepsi ev için olan kargolar. Bir de şöyle, durun balkonda göstereyim daha güzel. Şöyle Zara'dan ve birkaç bir şey aldım giyim olarak. Daha aldıklarım var, gelmedi. Bunları böyle şimdi size göstereyim. Denemeli olarak akşam göstereyim. Şimdi şöyle e, Açelya Okşu'dan bir pantolon aldım. Şöyle bir palazzo aldım ama pembe renginde bir palazzo bakın. Çok beğendim. Herkese görmüştüm birkaç kişide ve yorumları çok iyiydi. Şöyle pembe bir palazzo, bakın upuzun. Yazın bence çok güzel olacaktır. Ben otuz sekiz beden aldım çünkü artık bana pantolonlarım asla olmuyor. Demek ki ben artık kabul etmeliyim ki otuz sekiz bedenim. Şöyle Zara'dan da ufak bir şeyim var. Ufak. Bu ay ufak. Şöyle bir tişört aldım pembe. Şu pantolonun üstüne giymek için. Arkası da pembeymiş. Ben buna dikkat etmedim ama sorun değil. Bir de şöyle bir etek aldım. Ben saten eteğin aşığıyım biliyorsunuz. Yazın sürekli etek giyerim ve Zara'da da bu yeni gelmiş ama iç gösteriyor. Şöyle bir kumaşı var. Ama iç gösteriyormuş. Bayağı. Şöyle upuzun bir etek. Bu saten değil, bu normal kumaş. Bunu bir deneyeceğim. Eğer kötü durursa iade ederim. Şöyle upuzun bir lastikli beli. Bu da otuz sekiz beden bu arada. Medium yani. Bunu bilmiyorum. Bir bakacağım.
Ama şunları da şöyle giymek için aldım. Bakın pembenin üstüne. Şöyle bence güzel olur. Aldığım birkaç bir şey daha var. Onlar da gelecek bugün. Bugün eğer gelirse hepsini bir gösteririm. Eğer gelmezse de yarın vlog atmış olacağım. Şimdi giyinip Efe'yi uyandırmam lazım. Asla uyanmıyor. Hafta sonu sekiz dedim mi ayakta olan beyefendi, hafta içleri ben her sabah böyle Efe hadi, Efe hadi, Efe hadi diye diye evden çıkıyoruz. Size ne giydiğimi göstermedim. Göstereceğim dedim size. Bu ceketi biliyorsunuz Zara'dan almıştım. Havalar malum çok soğuk ve altına şöyle bir pantolon da almıştım Zara'dan. Şöyle takım yaptım arkadaşlar. Bir altıma yeşil tabii ki. Pantolon yok. Yani şöyle bir takım yaptım. Artık sizinle evde görüşürüz. Evet, ben eve geldim arkadaşlar. Şöyle ufaktan buzdolapta olan yemeklerimi ısıtıyorum. Şimdi şöyle bir sofra hazırlayacağım. Burada şöyle sarmam var. Burada da dünden kalan kızartmam var. Hiçbir şey olmaz. Yoğurtlarız, yeriz. Şöyle şunları şöyle koydum. Evet, ben yerime aldım. Yemeğimizi yedik. Bu arada bıçağı da <laughs> gözüme saplayacağım. Gelen kargolarım var. Onları sizinle birlikte açalım istiyorum. Tabii hepsi yetişmedi bu videoya. Paylaşırım sizinle. Biliyorsunuz ev için birkaç bir şey alıyorum. Şöyle bir kargomuz var. Bakalım bu neymiş. Şöyle bir şey. Ha tamam, bu tepsi. Ahşap bir tepsimiz var arkadaşlar. Şöyle ayaklı, bakın. Bunu peynir tabağı da olarak kullanabilirsiniz. Dekoratif olarak da kullanabilirsiniz. Çok tatlıymış. Böyle benim, e, kapakları bu renk olan bir tane üçlü böyle saklama kabım var biliyorsunuz. Onlar için düşündüm aslında. Ahşap kokusunu çok seviyorum bu arada. Bu da böyle ayaklı bir tepsi. Şöyle koyayım. Sonra bir de mermer tepsi sanırım bu. Mermer tepsileri biliyorsunuzdur. Bu da çok küçükmüş. Ben bunu daha büyük bekliyordum. Bakın. Şu küçücükmüş ayol. Ben bunu şey dedim. Banyoda böyle üzerine işte bir şeylerimi koymaya falan ama ben daha farklı bekliyordum. Bakın.
Şöyle şurada ayakları var. Yine güzel ama kötü değil. Bunu sarayım. Bir şey olmasın. Böyle mermer. Klasik. Aslında üzerine yağdanlık da koyup mutfakta da kullanabilirsiniz. Bence çok amaçlı bir şey. Ama ben şey olarak düşündüm. Hani böyle banyoya dekoratif amaçlı. Ne bileyim üzerine böyle mum, şamdan, mum, böyle kokular var biliyorsunuz falan filan böyle bir şeyler yapacağım. Ama daha büyük bekliyordum. Yalan yok. Bunu paketleyeyim. Şöyle bir paketim var. Bu neymiş? Bıçak aldım. Domates, biber kesip şöyle topluyorsunuz ya. Şöyle bir ahşap bir şey. Bunu güzel paketlemişler. Açayım. Görün diye açıyorum. Şöyle. Ama çok çizik geldi. Bakar mısınız? Çok çizik. Niye böyle çok çizik yollamışlar? Hiç beğenmedim bunu. Bak aşırı çizik, görebiliyor musunuz? Bilmiyorum ama. Neyse, yapacak bir şey yok. Yani ne diyeyim? Bilemedim. Sonra böyle bir şey var. Yani şu gelen kargoya bakar mısınız? Şuradan açılmış. Ay çok kötü bir paketleme. Bu nedir ya? Bardak aldım. İnşallah kırılmamıştır yani. Paketlemeye bak. Nasıl açacağım ben şimdi bunu? Ne diyeyim bilemedim. Bakın şöyle. Ay çok güzel. Şöyle iki tane aldım. Yasin'le bana aldım. Bir dakika, inşallah kırmam. Şöyle. Bakın çok güzelmiş. Şöyle iki tane. Bayağı da büyükmüş yani. Bir de bunların cam pipetlerini aldım. Onlar ama çok ince, böyle dikkat edilmesi gerekiyor bence. Şöyle koyalım. Bir de şurada şöyle altılı cam pipet var. Bunları açmayayım. Boşu boşuna. Bakın zaten şuradan belli oluyor. Şöyle cam pipet bunlar da beraber kullanmak için aldım. Soğuk kahve kışın falan. Zaten kahve makinesi de alacağım. Onlar için böyle bir sürü güzel bardak bakıyorum.
Şöyle Valetta markasının şu silikon biliyorsunuz, görmüşsünüzdür. Ben siyahı aldım. Siyah ve bej. Ee, herkes öve öve bitirememişti bunları. Ben de alıp bir deneyeyim istedim. Şu, bakın şöyle, ay çok güzelmiş. Bakın şöyle. Ne oluyor? Şöyle içerisinde bir sürü maşası, şöyle karıştırma aparatı, şöyle bir sürü on parçadan oluşuyor bu set. Şöyle kepçesi var. Şu spatulası. Şu fırçası çok küçükmüş ama olsun. <laughs> Çok tatlı. Şurada bir şey daha var. Şu da küçük spatula. Şu da şöyle büyük bir kaşık. Bakın şöyle komple on parçadan oluşuyor. Şeyi de çok güzel. Kumaşı, materyal, materyal, materyali. Heh, materyali <laughs> çok güzel. Konuşamadım. Bunlara bakın. Beyazı da vardı dediğim gibi. O da güzeldi ama ben siyah tercih ettim. Bir puan söylemeyeceğim. Puanı söylemeyeceğim. Sürpriz olsun size. Şu merdivenlerde. İnanın o kadar korkuyorum ki inşallah kırılmamıştır. Yani umarım kırılmamıştır. Hiç pıt pıtı hiçbir şey yok. Kesin kırıldı arkadaşlar. Bir fincan takımı tabii ki. Benim olmazsa olmazım. Ama bunun yanına böyle, e, altılı su yanı bardaklarından aldım. Onlar da renkli. Ay hiçbir şey olmamış. Çok şükür. Bakayım. Evet şöyle bakın açayım. Şöyle altılı fincan takımı. Bu da Acar markasıymış. Şöyle. Çok güzel. Şöyle. Çok tatlı.
Yine bir kontrol ediyorum. Şey yok mu? Bakın şöyle. Açmayayım diye şöyle gösteriyorum size. Birlikte yerleştireceğiz inşallah. Bunları böyle saklıyorum. Evet. Evet, aldıklarım şimdilik bu kadardı arkadaşlar. Daha gelecek kargolarım var. Onları da birlikte bu videoda umarım yetişir. Bu videoda yarın paylaşmayı düşünüyorum. Şimdi şöyle ortalığı bir toplayayım. Ee, siz de benimle birlikte olun.
Sadece akü almak istemiyorum ben.
Sen ne istiyorsun?
Evet. Buraya
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz bir anda acile geldik. <laughs> Şöyle yüzünde böyle nokta nokta bir şeyler çıktı dedik biz herhalde alerji, hemen getirdik bir baksınlar. Doğum yaptığım yere geldik. Onun doktoru burada genelde. Bekliyoruz.
Duymuyor bak.
O güvenlik buraya.
Yok, atın adı, atı, atı varmış, onun adını sor. Bu atın adını biliyor musun ne olduğunu?
Evet.
Bunun atın adı Düldül.
Oo anne.
Ben çok büyük. Tamam.
Senin boyun
Tamam.
Tamam Miraç, bir bırak bir.
bu kadar.
Bir bırak aşkım.
Evet.
Çek buraya.
Yapıyor böyle. Bazen böyle temassızlık oluyor. Duyamıyorum.
Evet, biz eve geldik arkadaşlar. Şimdi uyudu Efe, ilaçlarını verdim. Herhalde yediği bir şey dokundu. Ee, bir baharat dokunduğunu söyledi. Kan tahlilleri falan her şey yapıldı. Çok şükür böyle ciddi bir şey çıkmadı. Ee, birazcık boğaz enfeksiyonu da var. Böyle bir antibiyotik verdi. Ee, şu an iyi çok şükür, bu üzerindeki kızarıklıklar da azaldı. Biraz da böyle şu göğüs kısmında oldu. Başka hiçbir yerinde yok. Sadece yüzünde ve bu göğüs kısmında. Ee, eğer çoğalsaydı serum vereceklerdi ama azalma da var. Azalma olduğu için e, ilaç, merhem bir şeyler verdi. Eğer çoğalırsa tekrar götüreceğiz. Bu sefer serum verecekler. Yani birden oldu, anlamadım. Yemekten bir, bir, bir buçuk iki saat sonra ben bir yüzüne baktım böyle. Buraları tomurcuk tomurcuk kızarmış. Ayaklarında da birazcık vardı. Kaşıntı böyle. Kaşıyor ayaklarını. Dedim Efe bak bakayım bana. Bir baktı böyle gözün üstü şu tarafları komple böyle kabarmış, kızarmış.
Sonra hemen gittik tabii, bakalım ne ne nedir bir şey, ciddi bir şey olmasın Allah korusun. Ama çok ciddi bir şey değil herhalde, yediği bir şey dokundu. Bize, bizde yok yani, aynı yemeği yedik ama bilmiyorum. Yani arkadaşlar saat şu an iki. Şimdi yatacağım. Artık yarın sizlerle tekrar görüşürüz. Herkese günaydın arkadaşlar. Ben yine makyajla uy- uyumuşum, bakar mısınız? Yüzüm o kadar kirli ve kötü ki. Zaten bu sivilcelerim boşuna çıkmıyor. Neyse ben kalktım. Ee, gece de böyle öyle böyle uyudum. Ben çok uyumadım. Efe'yi kontrol ettim. Ateş çıktı mı? İşte yüzündeki kızarıklıklar gitmiş çok şükür. İlaç hemen etkisini göstermiş. Şimdi o uyuyor. Saat şu an dokuz, hayretler içerisindeyim. <laughs> Uyuyor çünkü. Normalde sekiz dedim mi ayağa kalkar ama işte demek ki ilaçların etkisi. Hiç acıkmadım. Canım hiç yemek yemek istemiyor. Bir kahve yaptım ve tatlı koydum. Bugün böyle kahvaltı yapmak istedim. Efe kalksın ama ona güzel bir kahvaltı hazırlarım. Sesim de böyle çatallaştı. Niye bilmiyorum ama havada gördünüz yağmurlu bir cumartesinden. Ee, öyle bugün ne yaparız bilmiyorum. Geçen dün mü? Evet, dün aldıklarımı giyerim, gösteririm size denemeli olarak. Üstümde bir bakarsınız nasıl duruyor diye. Birkaç parça daha gelecek ama bu videoda, bu videoya yetişir mi bilmiyorum. İnanın yetişirse ekleyeceğim, yetişmezse artık bir sonraki videoda görürsünüz. Şimdi ben bir kahvemi içeyim, böyle bir kendime geleyim. Sonra gideyim şu yüzümü yıkayayım, insan gibi bir insana dönüşeyim. Öyle yani, sonra tekrar görüşürüz sizinle. Açıp bir güncelleme, bir, bir haber vermek istedim sizlere. Kızılcık Şerbeti'ni de izleyemedim dün. Ee, şimdi onu açacağım, izleyeceğim. Kaçırmadım tek dizi. Başka da dizi izlemiyorum zaten. Bence artık dizilerde eskisi gibi asla değil. Neyse, oraya girersek çıkamayız. <laughs> Ben şimdi birazcık izleyeyim, kahvemi içeyim. Efe uyanınca da ona dediğim gibi şöyle güzel bir kahvaltı yaparım. Koyarım. Kahvaltısını yapayım. Sizinle beraber.
Ben açacağım.
Ne oldu?
Ben de kutusunu açacağım.
Tamam. Efe ile açıyoruz bu arada kahvaltı.
Şu markanın iç çamaşırlarını aldım. Böyle açıp da göstermeye gerek yok. Dur anne açsın bir tanesini. Böyle boxer'ların pantolonun içine giymeye. Ee, şöyle kumaşları çok güzel. Şöyle boxer aldım.
Böyle pantolon.
Evet. Böyle bu rengini.
Böyle. Bu ne? Babanın mı?
<laughs> Hayır. Bir de böyle.
Kimin?
Bu annenin anneciğim. Sen bunları şimdi içine koy istersen.
He.
Katla. İçine koy güzelce.
Tamam.
Sonra şöyle bir kargom var.
Anne bardaklar.
Bunlar da böyle kahve yanı su bardakları. Rengarenk. Böyle bir sürü rengi var.
Anne bunlar benim bardaklarım olsun mu?
Hoşun. Şöyle altı ama şimdi pis, şimdi ağzımıza sokamayız. Şöyle altı tane renkli renkli bardaklar. Bunlar Efe'nin bardakları değil mi anneciğim? Ver bunu anne.
Ben koyacağım bunlara.
Ah, koyalım. Şöyle Dilbin'den bir kargomuz geldi. Şöyle nasıl göstereyim? Aa, dökemiyoruz. Dur şöyle açalım. Ver anneciğim. Şöyle siyah beyaz e, tişört aldım arkadaşlar.
Evet, bir tane daha siyah. Bir tane daha siyah arkadaşlar bakın.
Şu beyaz, bu da siyah tişört aldım. Bunların tişörtlerinin kalitesi çok güzel oluyor. Bakın bu siyahın daha kalın mesela belli.
Evet arkadaşlar.
Böyle iki tane tişört aldım. Bir tane şöyle Palazzo'nun siyah rengi olanını aldım. Çünkü benimki bayağı eskimişti. Artık yenilemenin zamanı gelmişti gerçekten.
Şimdi bu hediyeyi açıyorum.
Şöyle simsiyah.
O ne o? Anne açamıyorum. Sen açsana bir görelim.
Dur anneciğim bekle. Böyle siyah ve beyaz normal basic tişört. Yasin'in kargosu. Şu markayı biliyorsunuzdur. Yasin tişörtlerini, işte şortlarını falan genelde hep bu markadan alırım.
Ben açacağım bunu. Şu, bu, buradakini de benim.
Aç.
Yasin'in kargosu. Yasin tatlım. Yasin bebeğim.
Ver anneciğim.
Arkadaşlar bakın. Yasin'in kargosu. Benim babamın kargosu bak. Ben.
Ee, şöyle şort aldım. Şimdi o evde falan evde falan giymeyi seviyor bunları.
Bu kimin?
Böyle bir bej rengi.
Anne bu kimin?
Babanın anne.
Ben.
Bir de onun şöyle siyahını aldık. Gayet kaliteliler.
Dur anneciğim, hemen neredesin?
Yuh.
Sonra şöyle oversize bir tişört aldık. Sonra şöyle bir tişörtümüz var. Bayağı bakacağım. Şöyle siyah, dümdüz siyah bir oversize tişört. Evet, aldıklarımız bu kadar. Evet arkadaşlar, böyle siyah pantolonumu giydim. Bakar mısınız? Cuk oturdu. Gerçekten çok güzel oturdu. İyi ki otuz sekiz beden almışım. Çünkü otuz altısı bence asla olmazmış. Tam kalıp, yani siz kendi bedeninizi alabilirsiniz. Şöyle. Çok beğendim gerçekten. Üzerimdeki siyah tişört de çok güzel ve kaliteli bir model. Bu ikisini çok beğendim. Evet, pembe de böyle oldu arkadaşlar. Pembeyi de çok beğendim. Tabii içerisine güzel bir iç çamaşır giymek lazım. Birazcık belli ediyor ama bence pembesi de çok iyi. Tam iyi ki dediğim gibi otuz sekiz beden almışım. otuz altısı olmazmış. Bakın bu otuz sekiz beden olmasına rağmen birazcık göbeğimi çıkardı. Ama bu göbek için çalışmalarım var. <laughs> Umarım bir iki aya gidecektir. Ee, ama bu pembeyi de dediğim gibi çok beğendim. Bakın. Tam yazlık. Üzerine böyle halter yakalarla, croplarla, her şeyle bence çok güzel olacaktır. Pembe de çok güzel oldu. Bu arada etek de böyle oldu. Yani eteği bilemedim, sevmedim galiba. Çok kararsız kaldım ama. Yani üzerime şöyle eteği önden biraz, ay bilmiyorum arkadaşlar, ne dersiniz? Yani bu otuz sekiz beden aslında birazcık bol oldu bana ama bilemedim. Sizce ne dersiniz? Çok kararsız kaldım. Ay. Yani istediğim gibi durmadı mı, durdu mu anlayamadım. Böyle bir değişik kalıptan ötürü mü acaba? Bilemedim. Sizce ne dersiniz? Bana yorumlarda söyleyin, gitsin mi kalsın mı? Böyle ben şimdi şuraları bir toplayayım. Bakın yatağı da toplamadım. Darmadağın her yer. Şöyle şuraları bir toplayayım. Geldim. Beni buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.